Allah Celle de istediğinizi size vermeye başlayacak o 40 günden sonra. 40 gün temiz yaşadığınızda, yani şimdi insanlar bir gün ben gittim azıcık estağfurullah söyledim ya da Allah Celle seviyorum dedim. Niye bana bir şey gelmedi? Olmuyor yani. Hani bir 40 gün temiz yaşamak. 40 gün abdesti yere basmamak. Ama bunu yapmak çok büyük imkansız yani. Çok zor yani. Aşırı şekilde yani 24 saat temiz yaşamak imkansız gibi yani değerli arkadaşlar. Şimdi ya biz zaten iyiyiz, temiziz. Değil yani, onu geleceğiz ve göreceğiz. Mesela geleceksiniz, göreceğim. Ne yapıyorsunuz? Bakın bu hareketler doğru mu sizce? Bakalım ayette, hadiste bu var mı yani? Bakacaksın, diyeceksin ki bütün hareketlerimiz o zaman olmamalı. Ama işte bu hareketlerimizi buraya kadar getiren zaten yani ne olabilir acaba? Nasıl olmuş buraya kadar gelmiş? Kim getirmiş? Ne olmuş? Bunları iyice anlamak gerekiyor benim güzel kardeşlerim. Yani mesela bir PlayStation gibi bir şeyle böyle bir oynuyorsun, level atlıyorsun, 3-5 level atlıyorsun. Yani düşünün bir de bunun hafıza kaydı yoksa değerli kardeşler, ilk zamanlarda eskiden oynuyorduk PlayStation falan, o zaman da hafıza kartı yoktu eskiden. Orada yanıyorduk, tekrar ta kaç saat geçtiğimiz yere başa geri geliyorduk. Benim güzel kardeşlerim. Öyle düşün, zordu. Onun gibi yani 24 saati siz level atlayacaksınız. Bir 24 saat geçirmeniz yani aşırı zor yani, hani düzgün yaşamak. Ya yapamıyorum, ne yapayım işte ya, işte böyle gidiyor. Ya bir şekilde burada gidiyor, bu şekilde burada duruyor ama gözünü kapattığın andan itibaren nasıl rüyada her şey veriliyor size, böyle rahatsınız, gözünüzü açtığınız andan itibaren hadi bakayım işe gideceksin, borcun var, harcın var, sorumlulukların var, sıkıntıların var. Hayatla yüzleşiyorsun. İşte gözünüzü kapattığınız anda dünyanın bir uyku, bir böyle deneme yeri, imtihan yeri olduğunu göreceksiniz benim güzel kardeşlerim. Direkt olarak bu sefer size yani o sıkıntılar başladığında da artık geri dönmeye çalışacaksınız ama geri de dönemeyeceksiniz ve yani inanın yani böyle feryat ya da ağlamak hiçbir şey yani size fayda etmeyecek kardeşler. O yüzden çok dikkat etmelisiniz, çok düzgün yaşamalısınız. Yani insan olmak için, insan, insan demek yani. İnsan olmak için yani. İnsan ol diyorlar yani. Hayvan gibi yaşama, insan ol diyorlar. İnsan gibi olmak için benim güzel kardeşlerim yani düzgün yaşamalısın zaten. İlla ben inanmıyorum, ben şöyle yapmıyorum. Ya insanlığın gereği olarak da güzel yaşamalısın yani. Ya ben güzel yaşıyorum.
Yani bunu etrafımıza sormalıyız. Güzel mi yaşıyoruz? Nasıl yaşıyoruz? İnsanlar memnun mu? Anladınız mı benim güzel kardeşlerim? O yüzden işimiz zor. Bakın sizin imtihanınız size göre zor. Bakın benim yaşadığım imtihanı bir gününü size versem, hepinize versem, hepiniz beraber bunu kaldırmak sizin için gerçekten zor olabilir yani. Öyle düşün ya işte sen ne yapıyorsun da nesin de diye değil, 20 yıldır daha fazladır bir şeyler yapmaya çalışıyoruz değerli kardeşler. Ve ben o 40 günü 20 küsur yılda çıkarttım yani. Öyle düşün. O zamandan beri abdesti yere basmaya çalışıyoruz ve level'ları atlamaya başlıyoruz değerli kardeşler. Ve hiçbir çalışmayla elde edilmeyecek daha başka şeyler Allah Celle nasip ediyor. Benim kardeşlerim ve bugün bu insanlar neden seviyorlar acaba? En iyi olan insanlar neyi severler acaba? En temiz olanlar. Aslında çok büyük bir gerçek ve çok büyük bir haykırış var benim kardeşlerim. Allah'ım hepinize anlatsın inşallah bunları. Allah Celle seviyoruz. Allah Celle sizleri sevsin kardeşlerim. Tam hakkınızı helal edin. İnşallah gene sabah namazda erken gelin, tamam mı? Erkenden gelelim, konuşalım. Erkenden programa katılın. Şimdi normalinde değerli kardeşler, yani Müslümanların yapacağı şeyi yabancılar yapıyor. İnsanlar saat